Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından Marmara Denizi'nin karşı karşıya kaldığı çevresel tehditlere dikkat çekmek ve müsilaj sorununa yönelik çözüm yollarını değerlendirmek amacıyla Marmara Denizi'nde müsilajla mücadele toplantısı düzenlendi. Atatürk Kültür Merkezi Merinos yerleşkesindeki programa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in yanı sıra CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek, CHP milletvekilleri, ilçe belediye başkanları ve bürokratlar katıldı. Programda konuşan Başkan Bozbey, 2007 yılında bilim insanlarının müsilajı öngördüğünü hatırlattı. Bozbey, zamanında tedbirlerin alınmadığını vurguladı.
2007'de bilim insanları bir açıklama yapmıştı. O açıklamaya göre Marmara Denizi'ndeki müsilajla ilgili kirlenme konusunun yoğunlaştığı ve önümüzdeki süreçte Marmara Denizi'nde bu kirliliğin artışıyla birlikte canlıların azalabileceği ve akabinde müsilaj gibi sorunların oluşabileceğini ifade etmişti bilim insanları. Ancak 2007'den sonra hiçbir tedbir alınmadı. Yine kirletilmeye devam edildi. Bu kirliliğin karşısında 2021'de önümüze bir müsilaj sorunu çıktı.
İleri biyolojik arıtma tesislerini açmak için belediyeler olarak hazır olduklarını belirten Bozbey, konuyla alakalı ilgili bakanlıkla temasa geçtiklerini söyledi.
Biz, evet, belediyeler olarak bir tamamımız, hepimiz ileri biyolojik arıtma tesislerini kurarız. Ancak bir yer seçimi konusunda bize destek olun. Yani burası orman alanıydı, burasını veremeyiz. Burası işte başka kurumun alanıydı, veremeyiz değil. Tam tersine bizlerin belirleyecekleri alanların tahsisinde bize öncelik yapın. Belediyelerimize yer seçiminde destek olun. İkincisi, dövizle değil, biz TL üzerinden gerekirse faizsiz borçlanmayı talep ediyoruz. Onun için kredi konusunda, finansman konusunda belediyelerimize destek olun. Bu iki konuyu özellikle bakanlıktan talep ettik, hükümetten talep ettik.
Bozbey, ileri biyolojik arıtma tesisinin tam anlamıyla yeterli olmayacağını da belirtti.
Marmara'nın kirliliği %60 oranında evsel kirlilikten, %40 oranında da sanayi kirliliğinden olduğu bilim insanlarınca söyleniyor. Bu tespitli. Fakat sanayi atıklarına baktığımızda sadece ileri biyolojik arıtma tesisi yetmiyor. Bunun yanında kimyasal arıtma tesislerine de ihtiyaç var. Bu konuda hiçbir hazırlık yok.
Bu konuda sadece söylem var ama eylemle ilgili herhangi bir şey yok.
Düzenlenen programda CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek de konuşma gerçekleştirdi. Zeybek, sorunun çözümüne odaklanılması gerektiğini vurguladı.
Aslında Türkiye Marmara Denizi'ndeki müsilaj meselesinin bütünüyle her türlü neden, sonuç ve çözüm önerilerini konuşmuş ve bunu rapor haline getirmiş. Bu meclisin arşivinde var, milletvekillerimizin arşivinde var ve her yurttaş buna ulaşabilir. Burada sorunun nedenini konuşma konusunda bence süreç tamamlanmış durumda. Sorunu hepimiz biliyoruz. Evsel atıklar. Türkiye nüfusunun %40'ının yaşadığı Marmara Denizi, Marmara bölgesindeki şehirlerin evsel atıklarından kaynaklanan riski taşımaktadır. Deniz içinde bulunan nitrat ve fosfat oranındaki yükselmeye nedenlerinden bir tanesi de yanlış tarımsal uygulamalar ve toprak yüzeyinde bırakılan gübrelerin yağışlarla birlikte akarsular yoluyla denize aktarılmasıdır. Yani biz Marmara Denizi'ni nitrat ve fosfattan arındırmak ve bu denizin tekrar eski canlılığına kavuşmasıyla ilgili yapacağımız çalışmaları bu başlıklar altında toplayabiliriz.